Peter Schiff, Bitcoin 37 bin doların altına düştüğü için büyük bir kripto satışı bekliyor. Schiff Gold'un başkanı, ekonomist ve yatırımcı Peter Schiff, kripto para piyasasının mevcut düşüşü hakkında yorum yapmak için Twitter'a gitti. Kriptonun toplu satışını tahmin etti ve blockchain ile ilgili hisse senetlerinin çöküşüne işaret etti. Bu arada Bitcoin 37 bin dolar bölgesinin altına düştü. Ocak ayı başlarında Schiff, küresel lider kripto para biriminin 30 bin dolarlık desteğin altına düşeceği görüşünü de dile getirmişti. O zamanlar Bitcoin 35 bin dolar seviyesinde işlem görüyordu. Bitcoin Federal Rezerv tarafından yapılan son faiz artışından etkilendi. Fiyat 36.362 dolar bölgesine düştü. Bitcoin'in düşüşü kripto piyasasının geri kalanında düşmesine sebep oluyor. Herkes Bitcoin neden düştü sorusunun yanıt ararken Bitcoin'de yaklaşık %7'lik bir düşüş gözlemlendi. Finansal piyasalarda daha geniş bir düşüşle birlikte gelen bir hareket tüm varlıkları aşağı yönlü düşürdü. Dün uzun süredir merak edilen ABD Merkez Bankası'nın faiz kararı belli olmuştu. Bu açıklamanın ardından Başkan Jerome Powell'ın söylemleri bir anda Bitcoin ve türevlerini pozitif etkilemişti. Ancak bu söylemlerin etkisi kısa süreli olduğunu bugün gördük. Metaverse pazarı geçen yıl patladı. Metaverse'ün küresel pazar büyüklüğü 2021 yılında 63.08 milyar dolarlık bir değere ulaştı. 2030 yılı için ulaşılması beklenen hedef ise 1.6 trilyon dolar. Decentraland, The Sandbox ve Axie Infinity sayesinde Metaverse endüstrisi hiçbir yavaşlama belirtisi göstermeden muazzam bir şekilde gelişti. Şu anda 1.55 dolar seviyesinde işlem gören Mana, Kasım 2021'de tüm zamanların en yüksek seviyesi olan 5.85 dolara ulaşmasından bu yana sert bir düşüş yaşadı. Decentraland'in neden bu kadar tutarlı bir yükseliş eğilimi yaşadığına dair sorular gündeme geldi. Crowd Wisdom'a göre piyasa performansındaki son düşüşe rağmen Mana'nın 2022 sonunda 2.92 dolar seviyesine geri döneceği tahmin ediliyor. Altcoin'lerin lideri olan Ethereum neredeyse 3000 dolara kadar ilerleyen bir performans göstermişti. Bu performans Fed'in faiz kararı sonrasına gelmişti. Ancak dün akşam olumlu açıklamaların hepsinin spekülasyon olduğu ortaya çıktı. Anlık piyasaları pompalayan açıklamalar sonradan yerini kan gölüne bıraktı. Bunlar ve daha fazlası için Kripto Para Haber kanalına abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla ve sevgiyle kalın.